Aile Vakti'nden herkese hayır, huzur ve bereketli bir gün diliyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, muhabbeti hepinizin ve hepimizin üzerine olsun. Efendim iki bin yirmi iki yılının ilk günü ve ilk programıyla sizlerle birlikteyiz. İnşallah bu yıl hepimize hayır, huzur, bereket vesilesi olur. Her şeyden önemlisi afiyet ve sıhhat vesilesi olsun inşallah. Efendim e, özellikle son iki yılı farklı bir boyutuyla yaşayarak geride bıraktık. Ama umutla yeni bir yıla hep beraber dua ederek giriyoruz inşallah. Ama bugün ben özellikle kıymetli izleyenlerim, değerli dostlar, bugün biraz erken çıktım. Şöyle bir çarşı pazarı bir göreyim dedim. Gerçekten berberi kapalıydı, manavı kapalıydı. Yani erken dediğimde on civarıydı, günün e, öğlesinden öncesi, öncesiydi. E, ve birçok e, yer kapalıydı. E, kasabı kapalı ve büfesi kapalıydı. E, bir fırınlar açıktı. E, onlar zaten her zaman açıklardı. Ben özellikle onları da e, bir kez daha huzurlarınızda onlara teşekkür ediyorum. Çünkü pandemi süresince e, sağlık çalışanlarıyla fırıncılar hep ayaktaydılar. Onlara minnettarız efendim. Ama bugün gördüğüm manzara biraz beni üzdü, açık ifade edeyim. Çünkü sanki her, her e, herkes, her meslek grubu bu akşam yılbaşını çılgınca gördü, duydu, yaşadı ve günün e, maalesef ortasına yakın bir zaman dilimine kadar da eh, biraz dinlenme, dinlenerek geçirelim diyebildiler sanki. Bana öyle gibi geldi. Efendim, eğer hocamız da e, müsaitse e, Necdet Arman e, efendim Avcılar Müftüsü'nü buraya davet edeceğiz. Gerçekten bu manzara karşısında hocamın da duygularını almak istiyorum. Biz ne yaptık? Biz kime benziyoruz? E, ruhumuz, aklımız, kalbimiz, duygularımız bizi nereye taşıyor? Hayat şartlarına biz ayak uydurarak gerçekten farklı bir yere mi taşınıyoruz? Ya da biz kendimizi mi taşıyoruz? Bence bunu sormak istiyorum. Ee, hocam yayındasınız, hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk, hoş bulduk.
Necdet Hocam, e, öncelikle e, yayında sizi görmek bizi mutlu etti. E, selam olsun size ve sizin nezdinizde bütün Diyanet camiasına. E, Necdet Hocam, e, biz şunu sormak istiyoruz. E, tabii yeni yıl hepimize hayır, huzur, bereket vesilesi olsun. Ama benim bugün gördüğüm bu manzara karşısındaki duygularımı size de bir kez daha ifade etmiş olayım. Ne oluyor bize? Bir çılgın e, bir anlayışa mı sahip olduk? Birilerine benzemeye mi çalıştık? Çalışıyoruz. E, ve bu bize ne getirir? E, biraz duygularınızı almak istiyoruz kıymetli hocam.
Ee, evet, te- teşekkür ediyorum. Öncelikle tabii günümüzün hayırlı olmasını diyorum. Cuma, Cumartesi günündeyiz. Normal günlerimizden bir günümüz. Ee, tabii ki bu yılbaşı e, ömrümüzden bir ömür gitti. Yeni bir yıla girdik. Bir Müslüman için bize, bizim için sadece bunu ifade eder. Bir yılın geride kalması yeni bir yıla girişimiz. Dolayısıyla Cenab-ı Allah'ın bize vermiş olduğu bir ömür var. Bu ömür sermayemizden bir yılımız geri gitti. Geri, yani yaşayacağımız günlerden azaldı. Bir Müslüman olarak biz tabii her günümüzün, her yılımızın muhasebesini yapmak durumundayız. Şimdi e, tabii ki e, dün akşam tabii yılbaşı işte yani yılbaşı gerçekleşmiş oldu. Bu birileri için sanki böyle bir, e, sanki bizim bir Müslüman olarak kutlayacağımız, değerlendireceğimiz böyle bir anlayış içerisinde, yani, yani günün öncesinde hazırlıklar, çeşitli yiyecekler, kuru yemişler gibi hazırlıklar yapıldı. Bunun tabii bir Müslüman hayatının yer olmaması gerekiyor. Özellikle bunu bilinçli olarak yapılırsa zaten o zaman biraz daha farklı bir noktaya doğru gidebilir. Bir kısım insanlarımız da farkında olmadan böyle bir şey yapıyorlar. Dediğim gibi bunun, bu yılbaşının bizim bizim hayatımızda, inancımızla bir alakası yok. Bizim hicri yılbaşımız, Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye hicret ettiği hicri yılbaşıdır. Ee, tabii burada e, bize de e, yani almamız gereken ders, e, yani bu konuda da biraz bize yani e, anlatmamız, bu işi ifade etmemiz sadece tenkit etmekle değil de demek ki anlatmamız gereken, yapmamız gereken çok işlerimiz var. Her bir her Müslüman bu görevini ifa etmeli, insanları uyarmalı, şuurlandırmalı, bilgilendirmeli. Birçok insanımız belki bu işin farkında değil. Bu konuda da e, e, yapmamız gerekenler yapmamız gerekir diye düşünüyorum. Şimdi tabii bir pandemi sürecini geçiyoruz, geçtik, e, yeni bir yıla geldik. Tabii biraz morallerimiz bozuk. E, bu pandemi sürecinin inşallah bir an önce geçmesini temenni ediyoruz. Sağlıklı güzel günlere tekrar kavuşturur Cenab-ı Allah diye niyaz ediyoruz. İnşallah e, bu önümüzdeki günlerimiz, yıllarımız daha güzel günlerimiz olur. Biz e, tabii ki bir Müslüman olarak dünya hayatında yaşayacağız. Dünya hayatımızdaki e, zamanımızı en güzel şekilde değerlendireceğiz. E, dünya hayatımızdaki geçimimizi, maişetimizi, hayatımızı idame ettireceğiz. Bu en tabii hakkımızdır. Dünyada tabii ki bir Müslüman olarak vazgeçmemiz gerekir. Ama asıl bizim yönelmemiz gereken, yapmamız gereken yer ahiretimiz, ahiret hayatımız. Onun için biz ahiret hayatımıza yönelik de çalışmalarımızı yapmamız, yapmamız gerekenleri yapmamız gerekiyor.
Eğer onu ihmal edersek e, tabii bir eksiklik olur. Şimdi Cenab-ı Allah yarına ne hazırladınız iyi bakın diyor. Bir Müslüman olarak e, devam bunu gözetmeliyiz. Dolayısıyla tabii ki dün akşam yılbaşı dediğimiz olayda işte e, çeşitli etkinlikler, çeşitli eğlenceler, e, tabii ki bu bizi çok e, üzdü, yapılmaması, olmaması gereken şeylerdi. Yaşanan sahneler e, maalesef ama inşallah e, daha önceki önü, önü yıllar iyi olur diye düşünüyorum.
Evet. Necdet Hocam, sanki bu geride bıraktığımız pandemi sürecinde yapamadığımız ya da gerçekleştiremediğimiz e, e, efendim işte oyun ve eğlenceleri de encele, eğlencelerin eksikliğini yaşayarak sanki onun hıncını çıkarırcasına insanlar daha çok lebalep e, sokaklarda efendim işte e, orada burada, artık ismini de ifade etmek istemiyorum, çok farklı mekanlarda olmaya başladılar.
Evet, evet, evet.
Fakat kıymetli hocam, e, bizim bir yerden başlamamız gerekiyor. Benim de en çok dikkatimi çeken e, yani bu işin yanlış olduğunu bildiği halde e, efendim işte e, bir kavmin bir kavme benzeme noktasında Efendimizin malum haliniz e, hadis-i şerifleri var. E, işte biz sanki onlara benzemek için e, efendim işte İslami bilgilerimizi, duyduklarımızı, haram olduğunu söylediğimiz, yanlış olduğunu bildiğimiz şeyleri sanki bir gününe terk ediyoruz. Asıl beni üzen nokta bu. Bu konuda ne diyorsunuz hocam? Yani hakikaten e, bir yerden de başlamamız gerekiyor.
Evet, evet. Ya haklısınız, haklısınız. Şimdi Peygamber Efendimiz az önce ifade ettiniz. Men teşebbe bi kavmin fe huve minhum diyor. Kim bir kavme benzerse o onlardandır diyor. Şimdi bizim bugün yani Müslümanlar olarak e, en böyle e, dikkatten kaçırdığımız şey, Müslümanlar biraz ölümü e, ölümü biz unuttuk yani. Ölüm hayatını, ölümden sonraki hayatı biraz unuttuk. Onu biraz canlandırmamız gerekiyor. Tabii ki Müslüman hayatında eğlence meşru sınırlar içerisinde olacak. İnsanlar gülecekler, eğlenecekler. Ama e, bunu tabii e, dozajını kaçırmadan, ölçüyü kaçırmadan e, yapması gerekiyor. Tabii dün akşam yapılanların özellikle böyle yılbaşı için bizi işte eğleniyoruz, bir araya geliyoruz, sokaklara çıkıyoruz, caddelerde e, dolaşıyoruz. O caddelerde ben şunu yakıştıramadım. Bir Müslüman ülkeye, bir Müslümana yakıştıramadım. Şimdi meydanlarda taciz olayları olmuş. Şimdi insanlar meydanda toplanıyor.
Evet.
Belki iyi niyette bir yeni yıla girelim diye belki, belki bir araya geliyorlar. Ama bir kısım insanlarımız, bunlar da belki bizim insanlarımız, bizim evlatlarımız.
E, böyle e, bir Müslümana, Müslüman ülkeye yakışmayacak tavırlar, davranışlar, hareketler. E, ben burada kendi payıma e, yapmamız gereken, anlatmamız gereken, yerine getirmemiz gereken, daha çok çalışmamız gereken işlerimiz olduğunu düşünüyorum. Ee, İnşallah iyi günlerimiz olur. Her şey yerli yerinde zamanda yapılır. İnşallah güzel olur diye temenni ediyorum.
Yani Amerika gibi e, böyle güya özgürlükler ülkesi olarak ifade edilen o e, kıtada e, ve o devletlerde gördüğümüz sokak manzaralarında e, efendim işte uyuşturucu müptelası olan birçok gençler görüyoruz. Kimsesiz insanlar görüyoruz. Horlanan insanlar görüyoruz. Yani bizim dün akşamki e, çocuklarımız, gençlerimiz e, ve orta yaş insanları, tabii yaşlı insanlar yoktu orada ama e, tacize uğradılar, içtiler, sızdılar, efendim işte bazı taşkınlıklar yaptılar. Yani bizdeki eksik olan ne hocam? Ee, yani e, kalbimize ne eksik, duygularımıza ne eksik? Ee, ve biz anne babalar olarak evde neyi aşılayamadık ki çocuklar bizim dizimizin dibinde değil de sokakta o özgürlükler sözüm ona ülke olan Amerika gibi bir yerdeki sokak çocukları gibi gençler de taşkınlık yaptılar. İçip sızdılar, güvenlik güçleriyle karşı karşıya geldiler ve gerçekten güzel olmayan manzaralar yaşattılar. Bizde ne eksik hocam?
Evet, maalesef işte bu tabloları yaşadık. E, maalesef bunlar olmaması gerekiyor. Tabii burada temelde e, aileler, e, yani evlatlarımız, çoluğumuz, çocuğumuz, ailemiz, aile yuvamız, ailedeki o sıcak ortamımız. E, tabii toplumda çok sıkıntılar görüyoruz. İşte bu e, kadın cinayetlerini görüyoruz, boşanmaları görüyoruz, geçimsizlikleri görüyoruz. Tabii bunların bütün şeyleri topluma yansımaları oluyor. Toplum olarak e, bunlara her el birliği içerisinde sahip olmamız gerekiyor. Çünkü o meydanlarda e, bu tabloları yaşatan insanlar bizim evlatlarımız. İşte bu e, hırsızlık olayları, efendim çeşitli toplumda gördüğümüz olaylardan yaşatanlar, e, bizim olaylar. Her gün televizyonlarda böyle hırsızlık sahnelerini görüyoruz. E, işte geliyor çeşitli şekillerde evlere giriliyor, çıkılıyor falan. Tabii bir taraftan kızıyoruz, bir taraftan nasıl olabilir, bu olabilir diye kızıyoruz ama bir taraftan da bu insanların bizim insanlarımız olduğunu, bizim mahallemize yetişen insanlar olduğunu, toplumsal olarak burada görevlerimiz olduğunu da e, düşünmemiz gerekiyor. E, şimdi e, geçen e, bizim e, şeyde bir camimizin Şadırvanda musluklarını çalmış birisi. Caminin hocası beni bilgilendirdi. Ya hocam dedi, caminin şadırvandaki muslukları çalmışlar dedi. Ya dedim tamam, bu yapılmaması gereken bir iş ama bir taraftan da bu musluğu çalan evlat bizim evladımız. Biz ona yani evladım bak hırsızlık yapılmaz. Özellikle caminin şadırvanında bir musluk çalınmaz diye demek ki biz bunu öğretememişiz. Buna, bunu yetiştirememişiz. Bu kültürü buna verememişiz. Neticede biz ondan uzaklaştığımız için gelmiş gelmiş zarar bizi bulmuş. Dolayısıyla e, toplumsal olarak e, yapmamız gereken görevleri ihmal edersek e, neticede bu, bu kötülükler bütün topluma yansıyor. Onun için e, bu sahneleri yaşamamamız için el birliğiyle toplum olarak e, yapmamız gerekenleri yapmamız, e, yerine getirmemiz gerekenleri yerine getirmemiz, düşkünlere sahip olmamız, e, toplumsal herkes görevini yerine getirir ancak yoksa e, aksi takdirde bu sahneleri tekrar yaşarız maalesef. Ben e, bu sahneleri görünce e, önce kendim için çok üzülüyorum, toplum için çok üzülüyorum. Nasıl böyle toplumu bu hallere düştük, nasıl bu manzarayı yaşıyoruz? E, dün akşam yılbaşı işte eğlen, eğlenildi, e, içildi, efendim işte çeşitli kızlar bir nasıl oluyor bunlar diye. Yani bunları el birliğiyle düşünmemiz ve buna çözümler, tedbirler almamız gerekiyor. Aksi takdirde sadece kızarak, efendim onu gör, ben böyle bir sahne yaşamak istemiyorum diyerek bunları çözülecek.
Evet.
Herkes elini taşın altına koyması gerekiyor.
Yani hocam e, gerçekten e, enteresan olan şu, bu işin yanlış olduğunu bildiği halde yapıyor olması. Demek ki biz bir şeyleri tam yerleştirmede muvaffak olamadık. E, bugün e, bir Moritanyalı bir delikanlıyla karşılaştım. Daha bugün yaklaşık birkaç saat önce e, biraz sohbet ettik. Türkiye'de, Türkçeyi de çat pat biliyor. Aslında birbirimizi yarı Arapça yarı efendim Türkçe birbirimizi gerçekten e, anlamaya çalıştık. E, şunu ifade etti. Moritanya'da e, ezan okunduğunda dükkanlar kapanır. Dedim ki yani bu bir cebren bir şey midir? Hayır hocam dedi, kanun falan yok böyle bir şey. Moritanya'da dedi işte bilmem şunlar insanlar şöyle davranırlar. Dedim bu da mı gerçekten, hani isim söylemek istemiyorum burada. Bizde olan maalesef bazı olumsuz bir davranış. Bu da mı dedi, dedim tamamen e, serbest ve insanların vicdanına bırakılmış. Aynen şunu söyledi. Dedi ki Moritanya'da o delikanlı üniversite öğrencisinden bahsediyorum. Buraya bir herkesin burada bir polisi var dedi. Herkesin burada bir polisi var dedi. Ve o polisi bizim annemiz, babamız önce yerleştirir. Fakat bizden önce onlar bunu yaşıyorlar. Biz dedi hep beraber onlarla beraber dedi. Sabah namazını camide kılarız.
Efendim sabah vakit namazlarını cemaatle kılarız.
Evet.
Vakit olduğunda babam müşterisine efendim e, affedersiniz e, diye zaten namaz vaktinde kimse alışverişe de gelmez. Dükkanlar otomatik olarak kapatılır ve herkes oraya adım atar. E, bizde böyle bir şey olmaz dedi. Yani dün akşamki çılgınlığı o delikanlılarla bugün böyle bir gençlerle bir buluşmamız vardı. Konuşurken bunlar dedi olmaz bizde.
Evet.
Hatta hocam enteresan bir cümle kullandılar gençlerden birisi. Biz dedi Türkiye'yi ve gerçekten e, özellikle son yirmi yıldır e, bizim çocukluğumuz bunları duyarak geçti. E, ve biz hayal ediyorduk Türkiye her konuda Allah'ı hoşnut edecek, peygamberi razı edecek bir amel üzereydi. Fakat gelip gördük ki Türkiye Avrupalaşmış, Avrupa misali yaşıyor. Biz hayal kırıklığına uğradık. Biz hayal kırıklığına uğradık. Ee, şimdi kıymetli hocam, hayal kırıklığı yaşatan yine biz değil miyiz?
Evet.
O zaman bizim bir yerden başlamamız gerekmiyor mu? O çocukların kalplerine o polisi yerleştirmek için, o mekanizmayı çalıştırmak için bir adım atmamız gerekmez mi?
Tabii, tabii. Evet. Evet.
Yani cami görevlilerimiz, öğretmenlerimiz, anne babalarımız gerçekten bugün bu dün akşamki manzaraları dikkate alarak harekete geçmesi gerekmez mi?
Evet, haklısınız. Ee, tabii ki yani biz şöyle, yani biz bir e, bizim bir medeniyetimiz var. Geçmişimizde e, Osmanlı Devleti gibi bir örneğimiz var. E, bu medeniyetimizde tabii çok güzel örnekleri var. Örnek, örnek yaşantımız var. E, şimdi bugün tabii e, buradaki çektiğimiz tabii sıkıntıda biraz e, rol model olarak e, örnekliliği, örnekliliği koymada, koymada biraz sıkıntımız var. Tabii ki e, ifade ettiğiniz gibi e, cami görevlerimiz, öğretmenlerimiz, e, toplumun önünde olan herkesin güzel örnekler koyarak, yapması gereken sorumluları yerine getirerek, güzel örnekleri ortaya koyarak o güzel medeniyeti tekrar inşa etmeliyiz. Tabii bugünkü yaşadığımız manzara bize yakışan bir manzara değil, Müslümanlara yakışan bir manzara değil. Bizim medeniyetimizde olan e, bu manzaralar değil. Hani şimdi Fatih Sultan Mehmet'in toplumu acaba nasıl tebam diye şöyle bir dolaştığı zaman bir esnafa gidiyor, alışveriş yapıyor. Ondan sonra e, diyor ki ben diyor istihdamı yaptım, sen komşuma git, e, onlar alışveriş yap diyerek güzel örnekleri ortaya koyuyor. Şimdi biz bu güzellikleri, bu güzel örneğimizi, güzel medeniyetimizi ortaya koymamız gerekiyor. Ve toplumda herkes e, kendi yapması gerekenleri yaparak, ortaya koyarak. Şimdi sadece biz e, Peygamber Efendimiz'in şöyle bir hadis-i şerifi var. Diyor ki hiç kimse yapmış olduğu ameliyle, ibadetiyle cennete giremeyecektir. E, sahabe-i kiram diyor ki ya Resulallah sen de mi? Evet ben de giremeyeceğim diyor.
Necdet Hocam özür dilerim. Necdet Hocam.
Evet, evet buyurun.
E, biraz daha ahizeyi yakında tutarsanız, e, Efendimizin hadisini bir daha rica etsem tekrarlayabilir misiniz?
Şimdi e, Peygamber Efendimiz diyor ki hiç kimse yapmış olduğu e, ameliyle cennete giremeyecektir. Cennete girmek, Peygamber Efendimiz cennete girmek neyle olacaktır ya Resulallah diye sahabe-i kiram e, sorduğu zaman Peygamber Efendimiz e, diyor ki cennete girmek kişinin e, Allah'ın takdiriyle olacaktır diyor.
Evet.
Şimdi Allah'ın takdiri acaba nerede? Yani ne, hangisinde bunu biz bilemiyoruz. Namaz kılmak, tabii ibadet etmek, oruç tutmak bunlar önemli ama bir Müslüman olarak belki sokakta yoksul olan bir insana dokunmak, bir fakire dokunmak, bir yetime dokunmak, bir anne babası olmayan çocuğa dokunmak gibi yapmamız gerekenleri yapmamız, toplumda rehberlik yapmamız, görevlerimizi yerine getirmemiz gerekiyor. Eğer biz bunları yapmazsak, bu manzara yaşadığımız zaman ya bu nasıl bir hırsızlık oluyor, nasıl böyle bir şey oluyor diye e, serzenişte bulunmaya da hakkımız yok. E, dolayısıyla yaşadığımız bu sahneler, bu tablolar, e, dün akşamki yaşadığımız sahneler bize yakışan sahneler değil. Yani dün akşamki,
Hocam bir şey daha bir sorabilir miyim? Son bir kez daha. Biraz da öz eleştiri yapalım.
buyurun.
E, medyanın içindeyiz. E, siz medyayı dışarıdan takip eden bir e, ilçede amirsiniz. E, dün akşamki o manzaralar, tabii ki medyanın e, gündeme taşıması elbette çok güzel bir şey. Fakat sanki e, medya bunu tahrik ederek insanları daha çok toplu hareket etmeye, mesela işte yılbaşı e, gecelerine özel televizyon programlarındaki eğlence programları ya da ondan önce efendim işte şu meydanda, şu sokakta, şurada, şu caddede diye insanları oraya teşvik etmek sosyal medyada ya da görsel medyada e, biraz da bizim suçumuz var mı? E, siz bu konuda ne dersiniz?
Yani şimdi tabii medya e, tabii ki dediğiniz şey anlamda birileri belki onu yapacaklar, belki e, o teşvik edecekler ama birileri de buna alternatif olarak daha güzelini göster gösterecekler, güzele yönlendirecekler. Şimdi biz e, yani güzeli göstermede, güzele yönlendirmede, güzel örnekleri ortaya koymada e, eksiklerimiz var. E, bu eksiklerimizi bizim telafi etmemiz lazım. Yani toplumda iyi insanların sayısını, güzelliklerin sayısını çoğaltmamız gerekiyor ki e, güzellikler çoğalsa, iyilikler çoğalsa. Eğer bu iyilikler çoğalmazsa işte kötülükler teşvik edilir ve bunlar ön plana çıkar. Bunlar da e, geçmişi e, şanlı, şerefli geçmiş olan bir millete bu sahneler yakışmaz, bu millete yakışmaz.
E, dolayısıyla ülkemizi bütün dünya takip ediyor, bütün İslam alemi takip ediyor. Özellikle Türkiye'mize, Türkiye'mizde. Dolayısıyla bu sahneler bize yakışmadı. İnşallah bundan sonraki günlerimizde e, görevlerimizi, sorumluluk yerine getiririz de İnşallah bundan sonraki yıllarımızda güzel örnekler, e, güzel e, numuneler ortaya koyarız.
Evet.
Daha güzel olur diye temenni ediyorum.
İnşallah. Kıymetli hocam, bütün dünyanın gözü Türkiye'de.
Evet.
Türkiye'nin gerçekten e, yani yükselmesini istemeyen, e, efendim ailesini yıkmak isteyen, e, temel yapısını çürütmek isteyen, ekonomik olarak batırmak isteyen elbette şer komiteler, ifsat komiteler iş başındalar. Ve bütün dünya e, gözlerini Türkiye'ye dikmiş. Çünkü önemli bir konjonktür ve bir de İslam aleminde herkesin bayraktar olarak gördüğü bir ülke konumundayız. Onun için ben diyorum ki bir kez daha sizin şahsınızdan da ifade ederek, sizden de güç alarak ifade etmek istiyorum. Bir kez de olsa hep beraber anne, baba, öğretmen ve herhangi bir vatandaş olarak bir kez daha bu ülkeye sahip çıkma adına seferber olmaya, gençlerimize sahip çıkmaya, ailelerimizin gerçekten temel yapılarını sağlamlandırmaya bizim ihtiyacımız var ki gelecek kuşak bizim göz aydınlığımız olsun. Kıymetli hocam.
Evet, evet, evet.
Necdet hocam çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ee, evet. Ben de teşekkür ediyorum. Bir şunu da ifade edeyim. Hakikaten ben bir, birkaç ülkeye gittim. Hakikaten bütün e, Müslümanların, mazlumların e, gözü Türkiye'de, Türkiye'nin güçlenmesinde. Türkiye güçlendiği zaman onlar mutlu oluyorlar, e, onlar iyi oluyorlar. Eğer biz zayıflarsak onlar da kendi açısından çok şey kötü görüyorlar. Onun için evet eksiklerimiz olabilir, noksanlıklarımız olabilir, içimizde bazı e, tartışma olabilir ama fakat ülkemizi, ülkemiz çok önemli, Türkiye'miz çok önemli. El birliği Türkiye'nin ileri, ileri gitmesini, güzele gitmesini, gitmesi için çalışmalıyız. Ee, inşallah dediğim gibi bundan sonraki yıllarımızda, bundan sonraki hayatımızda inşallah güzellerin, iyiliklerin daha çok olacağı günler daha iyi olur diye temenni ediyorum. Ben de teşekkür ediyorum.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Yüreğinize sağlık katıldığınız için.
Sağ ol, sağ ol.
Ee, hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Sevgili izleyenler, e, evet her şeye rağmen birileri plan yapıyor. Ekonomik olarak batırmak istiyor. Birileri plan yapıp dizilerle, efendim tiyatrolarla, sosyal medyayla bizim yapısal özelliklerimizi bozmaya çalışıyor. Birileri siyasi boyutuyla ülkemizdeki birlik beraberliği bozmaya çalışıyor. Etnik yapı itibarıyla et ve tırnak olan bu bedeni birbirinden uzaklaştırmaya çalışıyor. Her şeye rağmen biz Türkiye diyeceğiz, biz büyük aile diyeceğiz, biz ailemize vakit ayıracağız. Efendim aile vaktinde kalın, kısa bir ara diyoruz efendim.